Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın İl Başkanım, partimizin ve ocaklarımızın çok değerli yöneticileri, kıymetli hanımefendiler, değerli misafirler. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, muhabbeti üzerinize olsun. Böylesi değerli ve önemli bir programda bizleri yalnız bırakmadığınız için Rabbim hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle yad ediyorum. Değerli büyüklerim, kıymetli dava arkadaşlarım. yirmi beş Mart bundan beş altı yıl evvel öncesine kadar birçoğumuz için bir anlam ifade etmiyordu. Oysa şimdi yirmi beş Mart geldiğinde ilkbahar güneşinin karları eritmesine rağmen alperen yüreklere Mart karı yağıyor. Hani derler ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bizlerin yüreklerini de öylece yakıyor Mart ayı. Ömrünü üşüyen yürekleri ısıtmak için mücadeleyle geçiren millet sevdalısının üşüyorum şiirine nazire yaparcasına karlar altında şehit edilişinin hüznü geçen yıllara rağmen hiç azalmıyor, gittikçe artıyor. Allah muhsinlerle beraberdir hükmünü bildiğinden beri onunla beraber olanlar, onun muhsinliğine şahitlik edenler için onu unutmak diye bir şey söz konusu değildir. Ve onu unutturmamak bizler için büyük bir görevdir. Onun bize emanet etmiş olduğu Türkistan medeniyetinin yeniden inşa ve ihya davasıdır. Ölüm yıldönümleri düzenlemek, kabri başında fatihalar okumak, hakkında paneller düzenlemek, ismini anlamlı ve önemli yerlere vermek tabii ki çok önemlidir. Mutlaka yapılmalıdır. Ancak bu faaliyetlerin hiçbirisi şehit liderimizi anlamaktan daha değerli değildir. Burada onu anarken anlayacağız Allah'ın izniyle. Onun ülküsü istikametinde eylem, faaliyet, fikir ortaya koyacağız. Ben buna cani gönülden inanıyorum.
Ve kurumsal açıdan bakıldığında artık Alperenlerin, bizlerin gençliğe, topluma sunabileceği tarihe mal olmuş Muhsin Yazıcıoğlu isminde bir kahramanları var. Hareketimize ve camiamıza yeni katılmış insanlara ve özellikle gençlere rol model olarak şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu Alperenlerin şahsiyeti, şahsi, şahsiyet lideri olarak doğru ve düzgün anlatmalıyız ki onu şehit ederek kurtulduklarını zannedenlere bir ölür, bin dirilir gerçeğini yaşatmalıyız Allah'ın izniyle. Şehit liderimizi kimler öldürdü ve kimlerin ihmali var sorusu mutlaka aydınlığa kavuşmalıdır. Ve Allah'ın izniyle kavuşacaktır. Ama kanaatimce asıl önemli olan ne için öldürüldüğüdür. Hepinizin de bildiği gibi şehadetinden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük bir siyasi boşluk meydana gelmiştir. Çünkü o iman, cihat, şehadet zincirinin ilahi kelimetullah için nizam-ı alem davasının Kerbela'da akan evladı Resul kanının Çağlayan Cerit'te karlar altında kalan kardeleniydi. O siyasetin yüz akıydı. Değerli dava arkadaşlarım, duygu yüklüyüm. Ama zafer sabredenlerindir. Biliyoruz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Şunu unutmayın ki sabretmek beklemek değildir. Hazırlanmaktır, çalışmaktır. Ne mutlu zafere hazırlanan koca yürekli alperenlere. Değerli dava arkadaşlarım, yılmak yok, yıkılmak yok, korkaklık yok, çoğunluğa ram olmak yok. İktidar nimetlerine talip olanların değil, davanın külfetini nimet bilenlerin yolundan eylesin Rabbim bizleri. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi son vermeden önce bu programın ve salonun hazırlanmasında emeği geçen çok değerli yönetici arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygı, sevgi ve en derin muhabbetlerimle selamlıyorum.
Gerçekten duygu yüklü bir konuşma yaptı.